Hem hükümet olarak hem millet olarak ne yapıyoruz? Sadece kınıyoruz, lanet okuyoruz. Fiiliyata döndüğümüz zaman ne yapıyoruz? Biz fiiliyata döndüğümüz zaman İsrail'le ilişkilerimizi hükümet olarak, devlet olarak çok sıkı noktalarda ilerletmeye devam ediyoruz. Ticaretlerimizi geliştirmeye devam ediyoruz. Bu Milli Selamet Partisi iktidarları döneminde, Erbakan dönemlerinden beri süregelen hadiseler. Yani sokakta biz İsrail'i kınıyoruz ama masada İsrail'le işbirliği yapıyoruz. Böyle bir durumumuz var. Bunun temelinde esasında İslam savaşı vardır. Bir medeniyetler ve dinler savaşı vardır. Yani bugün oraya bir bölgesel oturum adı altında yerleşen bir İsrail, bugün bunu dini bir temel altyapısına oluşturmaya çalışıyor. İşte bölgede bir büyük İsrail oluşturabilmek. Şimdi bunlara Büyük Orta Doğu Projesi diyoruz bu projeye topyekün olarak. Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanlığını bugün yürütenler bu konuda bir çözüm üretecekler. Bu olmaz. Böyle bir çözüm zaten üreyemez. Böyle bir çözüm ortaya çıkmaz. Bizim burada çok net ve keskin adımlar atmamız lazım. Tüm İslam aleminin ortak hareket etmesi gereken bir husus var. Bunu da merhum Genel Başkanımız Sayın Haydar Baş ortaya koymuştu. Babam ne demişti? Mescid-i Aksa'yı İslam'ın başkenti ilan edin. Ve bu konuda orayı tanıyın. Ve buradaki irtibatlarınızı Filistin üzerinden yürütün. Şimdi biz burada Filistin'i desteklememiz lazım. Yani bugün siz ticari olarak, siyasi olarak, politik olarak, sosyolojik olarak İsrail'e ben seni tanımıyorum dediğin zaman zaten devlet olarak hiçbir hükmü ortada kalmıyor. Bunu dünyada 30 tane ülke yapsın, bakın ne hale geliyor. Dolayısıyla burada adım atmak gerekiyor. Fiili harekete geçmek gerekiyor. Yoksa sokaklara dökülüp Filistin, Filistin dediğimiz zaman emin olun bu güzel bir gönül göstergesi ama oradaki insanlara hiçbir faydası yok. Olayları çok zincir bir şekilde değerlendirmekte fayda var. Ben çok ciddi bir tepki göstermiştim. Hatırlarsınız bundan yaklaşık 3-4 ay önce Papa bu Covid ortamında kalkıp Irak'a bir ziyarette bulundu. Yani bu coğrafyayı bir şekilde planlamak istiyorlar. Bu coğrafyayı bir şekilde Müslümanların bulunduğu coğrafya halinden çıkarmak istiyorlar. Bu 10 yıllık, 50 yıllık, 100 yıllık bir mesele değil. Bu 1000 yıllık bir mesele. Az önceki soruda da değindiğim gibi soykırım dedikleri meselenin de temeli buna dayanıyor. Bugün Filistin'deki Müslüman kardeşlerimizin yaşadığı zulüm de buna dayanıyor. Ve bu zincirlerin arkasında bugünleri yaşıyoruz. Ve bizim tepkilerimiz de sokağa çıkıp kahrol İsrail demenin ötesine geçmiyor. Vatandaş ne yapabilir? Tabii ki vatandaş bunu yapabilir. Bunun ötesinde yapacak bir gücü yok.
Biz kimseye demiyoruz gidin orada savaşın. Ben bunu söylemiyorum. Ama hükümet olarak, devletler olarak bunlara topyekün karşı durabilirsek bu ülkedeki ve bu coğrafyadaki, Orta Doğu'daki istihbarat faaliyetlerinin, ajan faaliyetlerinin önüne geçebilirsek, misyonerlik faaliyetlerini durdurabilirsek emin olun bunların hiçbiri yaşanmaz. Buradaki mesele bu misyonerlik faaliyetlerinin önüne geçmektir. Çünkü bizim Orta Doğu'da yaşayan insanlar olarak, ki Türkiye bu noktada tabii ki bir ayrı değerlendirilmelidir. Ki bu farka ben her zaman şunu söylerim, Atatürk farkı.
Evet.
Yani biliyorsunuz bütün Orta Doğu'daki ülkeler, ki ben şunu her zaman söylerim, Atatürk olmasaydı, hani bugün ülkeleri küçümsemek adına söylemiyorum ama İran, Irak, Suriye, Libya, aklınıza hangi Orta Doğu ülkesi geliyorsa bunlardan farklı bir ülke olmayacaktık. Ama bugün Türkiye bunlardan farklı. Kültürel açıdan, sosyolojik açıdan. Bunun da farkı Atatürk farkıdır. Ama şunu da biliyoruz ki bu coğrafyalarda yaşayan insanların belli hareket tarzları var. Belli sabır mihenkleri var. Belli ikna yöntemleri var. Her kültürün bu tip yatkınlıkları var. Dolayısıyla buraya özel çok ciddi çalışmalar yapılıyor.
Evet.
Bakın Türkiye'de hiç ummayacağımız insanların İngiliz ajanı olduklarını biz biliyoruz. Bu ülkede ciddi bir iktidar açığı vardır. Bu ülkede ciddi bir muhalefet açığı vardır. Bu ülkede ciddi bir ana muhalefet açığı vardır. Eğer Bağımsız Türkiye Partisi kadroları bu saydığım hiyerarşik yapıların herhangi birinde bulunabilirse, milletimiz bu teveccühü gösterebilirse, göreceksiniz Türkiye'nin kaderi bambaşka bir noktaya evrilecek. Çünkü bunlar kararlılık, duruş, bunlar samimiyetle ortaya çıkabilecek durumlardır. Çünkü niye bunu söylüyorum? Bağımsız Türkiye Partisi kadrolarının hiçbir menfaat beklentisi, hiçbir çıkar beklentisi yoktur. Tek çıkar, tek menfaat toplumumuzun, inancımızın ve devletimizin çıkarları ve menfaatleridir. Dolayısıyla bu noktada ortak hareket edebilen bir yapı olarak biz o yönetim kadrolarına gelmediğimiz sürece ben iddia ediyorum bu meseleler her zaman çözümsüz kalacaktır. Ve bunların tamamının temelinde de yine güçlü bir ekonomiye sahip olan bir Türkiye yatar. Siz bu bölgede güçlü bir ekonomiye sahip olursanız İsrail'i de vız gelir tırıs gider, Amerika'sı da vız gelir tırıs gider. Ama bugün biz belli çıkarları gözetmek adına, belli menfaatleri muhafaza edebilmek adına dediğim gibi İsrail'le bütün ilişkilerimizi bitirmemiz gereken noktada İsrail'le biz ticari, siyasi bütün faaliyetlerimize tam gaz devam ediyoruz. Buradan samimiyet ve çözüm çıkmaz. Öncelikle bu konuda kendimize gelmemiz lazım.